Selamünaleyküm kıymetli arkadaşlar. Fetih Gençlik Derneği olarak iki bin yirmi dört Kurban Organizasyonu için Afrika bölgelerinde kurbanlarımızı en güzel şekilde İslami usullere göre kurbanlarımızı seçtik. Veterinerle beraber kurbanlarımızı kontrol ettik, kapaklarını kontrol ettik ve Allah nasip ederse sizlerden almış olduğumuz vekaletler doğrultusunda Kurban Bayramı'nın ilk günü bayram namazından hemen sonra hemen akabinde kurbanlarımızı kesmeye başlayacağız inşallah. Yedişerli şekilde kurbanlarımızı hisselendirip o şekilde liste halinde kurbanlarımızı güzel bir şekilde yatırıp kesimini yapacağız ve siz değerli hayırseverlerimize, bağışçılarımıza videolarını inşallah hemen bayram içerisinde sizlere de videolarını ulaştırmış olacağız Allah nasip ederse. Ve daha sonra kurbanlarımızı kesimini yaptıktan sonra parçalayıp oradaki mazlum, mağdur, ihtiyaç sahibi kardeşlerimize inşallah dağıtımlarını yapacağız. Siz değerli kardeşlerimiz de bu hisseden nasipdar olmak isterseniz bizlere telefon numaralarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Kıymetli arkadaşlar, Kurban Bayramı'na az bir süre kaldı. Arefe gününe kadar, bayram gününe kadar vekaletlerini sizlerden alacağız Allah nasip ederse. O şekilde de kurbanlarımızı İslam usullere göre kesim yapıp ve siz değerli kardeşlerimize de videolarını bayramın hemen akabinde ve bayram içerisinde videolarınızı sizlere ulaştıracağız. Siz değerli kardeşlerimize bizlere vekaletlerinizi telefon numaralarımızdan ve bize WhatsApp hattımızdan ve sosyal medya hesaplarımızdan bizlere ulaştırabilirsiniz inşallah. Allah Teala kabul eylesin, Rabbim makbul eylesin. Rabbim kurban ibadetini İbrahim Aleyhisselam'ın imtihanı sonucunda bizlere hediye edilen Kurban Bayramı'nı Rabbim en güzel şekilde idrak edebilmeyi cümlemize, cümle ümmet-i Muhammed'e nasip eylesin. Rabbim bu Kurban Bayramı'nı ümmet-i Muhammed'in birliğine, dirliğine nasipdar eylesin inşallah. Sizlere çok selam ediyoruz, dua ediyoruz. Allah'a emanet olun.